Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün brownie kurabiyesi yapıyoruz.
Bugün brownie kurabiyesi yapıyoruz.
Abimin ismi Talha, benim ismim Arven. Bugün şimdi yanımızda bir tane unumuz var şöyle.
Bir tane yağ, bir tane margarin, bir tane kakao, bir tane şekerli vanilya, bir tane de unumuz var.
Çay bardağı.
Bir tane de yumurtamız var.
O bardaktaki pudra şekeri. Bir de arkadaşlarımıza belirtelim. Önce bir su bardağı şeker ve bir su bardağı suyu koyduk, kaynattık, şerbetimizi hazırladık.
Evet.
Değil mi?
Şerbetimiz ılık, kurabiyelerimiz sıcak olacak.
Evet.
Onu çekemedik. İlk şerbetimizi hazırladık. Onu belirtmiş olalım. Olur mu? Şimdi yumurtayı kırmayla başlayalım artık.
Ben
Talha malzemeleri koysun. Arven de yoğurma işlemini
hadi kırıyorum.
Tamam.
yapsın. Şimdi onu masanın kenarına vur istersen.
Al. Düşüyor.
Tamam. Birazcık daha sert bir yere vurman lazım. Şu onun yanına vurabilirsin.
Anne ama yere dökülmez mi?
Dökülmez. Birazcık daha. Birazcık daha. Heh. Oy.
Bismillahirrahmanirrahim. Anne biraz içine kabuk döküldü de.
Tamam, kabuğunu alın içinden. Ben o kabukları alayım.
Anne ben almam.
Evet. Abin alabilir.
Evet, abim o benim çünkü.
Tamam.
Dur. Birazcık daha var mı?
Bak bakalım var mı? Başka kabuk yok.
Tamam.
Tamam.
Arkadaşlar çünkü ikinci hayatımda ikinci kez kırdığım için bir dur, ben nefes elimi sileyim be.
Evet, böyle silelim onu.
Tamam.
Şimdi pudra şekerimizi, evet,
İkinci dökeyim mi? Tamam. Böyle her yere döke döke. Tamam.
yüz yirmi beş gram margarinimiz var. Onu koyalım içine.
Böyle mi koy?
Evet, biz onu birazcık erittik.
Şöyle. O zaman dökeceğim mi?
Dolapta olduğu için. Evet, içine döküyorsun.
Anne ben abimin sözünü dinliyorum.
Evet.
Şimdi.
Bir çay bardağı sıvı yağ. Arven, sen yavaş yavaş artık onu karıştırmaya başlayabilirsin.
Tamam şimdi.
Nasıl böyle böyle?
üç yemek kaşığı kakao dökmemiz lazım.
Anne eldiven istiyorum. Anne eldiven istiyorum.
Eldi-, eldivenler biraz büyük. O
Tamam.
Hayır.
yüzden o şekilde karıştırabilirsin.
Bir.
Anne yumurtayı.
İki.
Anne bezimin yanında zaten böyle böyle böyle.
Tamam, yıkarız ellerimizi. Evet, o şekilde.
Üç.
Tamam, yeterli.
Anne keşke su tezgah.
Şimdi bunlar mı?
Evet, bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilyamız var.
Bunu aç, şuradan açacağım.
Yardım etmemi ister misin?
Yok açtım açtım.
Arven, yoğurmaya başlayabilirsin sen.
Dur. Heh, yok. Ben de aradan şunu dökeyim.
Ee.
Hadi yo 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 yo.
Anne sen bırak dediğinde bırakayım mı?
Hayır, sen artık tamamını sen yoğuracaksın senin elin bulaştığı için.
Tamam.
Hani onu da ben dökeceğim.
Birazcık daha sandalyede dizlerin üzerine kalk istersen. Heh, evet.
Hmm.
Şimdi onu Ondan kaç bardak?
Evet. üç su bardağı da un koyacağız ama bizim yumurtalarımız büyük olduğu için biraz daha un ilave edebiliriz.
Anne, anne pekmez gibi oldu
Onu,
Anne, sen de
baksana.
evet, onu ölçülü ilerleyeceğiz.
oldu.
Şimdi önce bir bardak unumuzu dökelim.
Un döküyorum. Döküyorum.
Dök.
Dök dök. Evet.
Anne keşke şeyimizi de
Bir tane daha alalım.
Bir.
karıştırsaydık.
Şu kenarda alsana.
Tamam.
Bak şöyle.
İkinci bardak unumuzu veriyorum.
Ben şöyle.
Biraz karıştırmak zor olacak.
Şimdi bak şuraya bak.
Anne bir de hamur yapıyorum. Hamuru da ben yoğuracağım. Anne ben hamur mu yapıyorum şu an?
Evet. Şu an evet kurabiyenin hamurunu yapıyorsun.
Hani daha başka bir şey yapmayacağız mı? Bunun abi bunları yoğurduktan sonra.
Anne hamur.
Bu da üçüncü bardak unum.
Anne hamur yoğurma işini de ben yapacağım.
Tamam.
Ama ben yardım edeyim mi?
Yok yani.
Sen en son şekil vermede yardım et, olur mu? Şimdi bir kişinin eli batsın.
Anne şekil, şekil vermesini ikimiz yapalım mı?
Tamam. Hadi yoğur önce.
Çünkü haksızlık oluyor.
Anne dur ben yapayım mı abi?
Ay.
Arkadaşlar biz hamurumuzu iyice yoğurup öyle geliyoruz.
Evet. Arkadaşlar biz hamurumuzu yoğurduk. Şimdi abim e, tepsiyi yağlıyor. E, şey bizim biz arkadaşlar bakın hamurumuza.
Anne araba direksiyon döndüğü gibi baksana. Şöyle.
Size bırakalım. Siz de istiyorsanız böyle e, kurabiyeler yapmak istiyorsanız e, böyle tarifinize bakın.
Yani hamur en az bir hamur yarım saat falan yoğurduk. Yarım saat saat yoğurduk değil mi?
Evet.
Şimdi şekil.
Şimdi hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde böyle yuvarlak parçalar alıp yapıyoruz.
Anne bu kadar alayım mı?
Bak parmağın ucunda.
Arkadaşlar biz hamurumuzu da yoğurduk.
Biz bayağı bir yaptık.
Şimdi başlamayı başlamayı yapıyoruz vallahi.
Hatta başlamışız.
Hatta başladık arkadaşlar.
Hatta birazcık özür dilerim.
Anne neden siz hemencik alta geçtiniz? Beni beklemeden.
Ben böyle bu sıradan başlayayım, size rahat rahat sıralayın. Şimdi bu kurabiyelerimiz kabaracağı için sıralarken aralarına birazcık mesafe koyuyoruz.
Evet.
İlk yaptığımız kurabiyeler biraz küçük olmuştu ama biz onları yine de bozmadık.
Ben şunların aynı hizaya koymaya çalışacağım.
Tamam.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Ee, bakın hani şeyler oluyor ya böyle ses bombaları. Ee, böyle hani ee, böyle dışarıda konuşuyorlar ya, ses bombaları oluyor. Onu kim konuşuyor ben de bilmiyorum. Birisi bak bakın arkadaşlar, herhalde içine birisi giriyor.
Müzikçi olmasın?
Sonra sabah kalkınca hemen oraya gidiyor. Bir ezan okuyor geliyor evine. Öyle mi oluyor anne gerçekten?
Anlamadım sormak istediğin soru.
Bak içine giriyorlar adamlar herhalde. Sonra konuşuyorlar.
Ana o caminin sesini nasıl çıkartıyorsun diyor.
Ee, şimdi orada bir hoparlör var, megafon var. Sabah namazı
Toka boka.
Arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Bakın bizim meyveleri aslında tezgahımıza çektik. Çünkü tepsiyi
O çok büyük Talha. Bak hep dökülüyor tepsiye anneciğim.
arkadaşlar biz bu arada şey ben sokağa çıkmıyorum. Neden söyleyeyim mi? Çünkü sokakta da hiç arkadaşım yok ki benim.
Benim benim üç tane arkadaşım var.
Değil mi? Evet.
İki iki maç yapıyordu bazen. Arkadaşlar benim bir işim var. Ben videodan ayrılıyorum. Videonun sonunda geleceğim. Bay bay. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi söyleyeyim ki.
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bu tepsiyi ben bitireceğim. Ama hayal bak şu abimin, şu abimin, şu abimin, şu abimin, şu abimin, şu abimin
Arkadaşlar biz kurabiyelerimizi
yapıp
geliyoruz.
evet. Arkadaşlar kurabiyelerimizi yüz doksan yüz seksen derece pişirip geliyoruz.
yüz seksen derecede on dakika pişirip geliyoruz.
on dakika. Arkadaşlar şimdi onun şerbetlemesini yapıyoruz. Anne ben yapabilir miyim? Sen bana ver. Çıkarayım mı?
Evet, çıkar şimdi sıralama. O şekilde buraya. Arkadaşlar biz kurabiyelerimizin hepsini şerbetleyip geliyoruz.
Hı hı. Arkadaşlar şimdi kekimiz de şey olmuş. Yaptık. Şimdi tadımını yapacağız. Ben hangisini alsam? Bunu alayım. Hı. Nasıl olmuş?
Herkese afiyet olsun.
Herkese afiyet olsun.
Kanalımıza.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bunu tarifini yaptık, siz yapabilirsiniz. Görüşürüz.